Ortaya Karışık İşler bölüm 5. Draki ile başlayalım dedim. Ben Draki çok girmiyorum. Sadece Int ile nasıl kestiğimi göstermek için girdim arkadaşlar. Bir tane MP rek, bir tane de HP rek alıyoruz yanımıza. Ben videoyu hızlandıracağım. Siz o şekilde izlersiniz. Drop düşerse bir yavaşa alıp kayıt o şekilde devam eder. Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan itibaren bosslar başlıyor. Bosslara gelince HP2 takıyoruz. Önce buff'ımızı AC'mizi bir atalım. Malis'i veriyoruz. Restore'yi basıyoruz. Sonra dümdüz giriyoruz. Tabi HP potla keseceğiz. Sağ tıka HP potu almayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar Draki'de herhangi bir drop alamadık. Bu arkadaşımıza 3 tane Trina, tanesi 54M'den satıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şu şekilde Philosopher'ımız satıldı. Philosopher'ımız şöyle göstereyim. Diğer bilgisayarın mouse'unu elime alayım. Şurada gördüğünüz gibi 65'e gitti. 45'e almıştık. 20M gibi bir kar ettik. Elfring'ler vardı. Ivır zıvır diye almıştık. O toplu aldığımız, item aldığımız arkadaşlar. Onlar satıldı. Bir tane Trina'yı pazardan çekti. Secret the Last arkadaş. 3 tane de ayrıca trade ile verdik bu arkadaşa. Bugün güzel gidiyor. Raptor'umuz satıldı yalnız. Ana bilgisayarda satıldı. Relog attığım için onun kaydını alamadım arkadaşlar. Arkadaşlar son kayıtın üzerinden çok da bir vakit geçti sayılmaz. 2 tane ana çarımızda, 2 tane de yan çarımızda olmak üzere 4 tane daha Trina sattık. Trinaları bitirdik. Aldığımız trinalardan 24 saat dolmadı daha henüz. 28 mi? Sadece trinalardan gelen para. Yalnız trina alırken çok dikkat edin. Yukarıdan almış olabilirsiniz. Yukarıdan aldığınız fiyat düştü diye satmayın. Çünkü trina piyasası şu şekilde ilerliyor. Önce çıkıyor, sonra iniyor, sonra tekrar çıktığı yeri görüyor. O yüzden aldınız, 60'tan aldınız, 55'e düştü. Sakın elinizden zarar ediyorum diye çıkarmayın. Arkadaşlar 15 tane artı 6 Raptor alacağız arkadaşlar. Ortaya karışık Pazar en etkinlik 5. bölümün sonuna geldik. Bu bölüm masraflar düşürdükten sonra 41 M kar ettik. Bunlar satılan itemlerimiz. Bu da kar grafiğimiz. Ayın 29'u ile 30'unu tek gün sayıyorum. Çünkü maalesef 29'unda mühim bir işim çıktı ve evde değildim. Herhangi bir etkinlikte, faaliyette bulunamadım çok fazla. 6. bölümde daha büyük kazançlarla karşınızda olmak üzere. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Sizi bölüm sonu upgrade ile uğurluyorum arkadaşlar.